Gel al uygulamasına dönen restoranlara bu tabii yeterli mi? Özellikle maddi açıdan. T V Net ekibinden Sait Topçu da esnafı ziyaret etti. Şimdi Sait'e döneceğiz. Yanında Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Genel Başkan Yardımcısı Metin Tatlışen var. Sözü dönelim Sait ve konuğuna bırakalım.
Pandemiyle birlikte artık kapalı mekanlarda, yani yeme içme mekanlarında müşteriler içeriye alınmıyor. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine göre e, paket servisle işler yürütülmeye çalışıyor. Vatandaşlar gün içerisinde paketlerini alıp gidebiliyorlar ya da e, internet üzerinden sipariş yöntemiyle, e, paket servis yöntemiyle e, siparişleri teslim ediliyor onlara. Bu noktada e, restoran işletmecilerinin H E S kodu talebi e, var. Onlar H E S koduyla içeriye müşterilerin kabul edilmesini talep ediyor. Peki bunlar nasıl gerçekleşebilir? Bunu konuşacağız. türes e, Genel Başkan Yardımcısı Sayın Metin Tatlışen yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Efendim e, H E S kodu aslında farklı bir öneri olarak öne çıkıyor. E, neler söylersiniz? H E S kodunu, e, H E S koduyla bu işler yürütülebilir mi?
E, açıkçası bizim e, Ramazan Bingöl Başkanımızın talebiyle e, bir H E S koduyla restoranlar yüzde elli kapasiteyle açılsın diye e, bir talebi oldu. E, bu da sektörden çok olumlu e, tepki aldı. Üyelerimiz e, bu konuda bizlerden sürekli talepleri var. H E S koduyla restoranların açılmasını istiyorlar. E, şu anda çünkü mevcut paket servisle işlerimiz yüzde yetmiş oranında düşmüş durumda. E, ve paket serviste şöyle söyleyeyim, e, Türkiye'de iki yüz kırk bin işletme var. Bunun sadece yüzde otuzluk kısmı paket servisle hizmet veriyor. Geri kalan yüzde yetmişlik kısmı kapalı. Ama eğer biz gerçekten H E S koduyla e, müşterileri içeri alabilirsek sektörde de bir hareketlik yaşanacağını biz açıkçası düşünüyoruz. Bu sebeple de üyelerimizden de e, talep alıyoruz. E, yüzde elli kapasiteyle müşterilerimizi H E S koduyla ağırlamak istiyoruz.
Yani H E S kodu devreye sokulursa buradaki bütün masalar dolacak anlamına mı geliyor bu?
Yani bizim şimdi burada şöyle bir e, isteğimiz var. Diyoruz ki bir H E S kodu devreye alınsın fakat da biz kendi kapasitemizin yüzde ellisiyle çalışalım. Yani biz H E S koduyla yüzde yüzlük bir kapasiteyle çalışmayalım. Yine masa aralıklarımız, mesafelerimiz, daha önce de bunu belirttik. E, yüzde elli kapasite olursa H E S kodu hem e, bu sağlık açısından çok doğru bir iş olacak, ekonomi açısından da bizlerin işlerinin düzenli yürümesi açısından da sağlıklı olacağına inanıyorum.
Şu anda yüzde yetmiş kapalı dediniz. Bu nasıl bir gelir kaybına sebep oldu sektörde?
Yani açıkçası yüzde yetmişlik kayıp şu an sektör biraz sıkıntıda ee, ve de bunu sadece Türkiye'de restoran bir lokomotif bir e, sektör ve bir zincir açıkçası. Şöyle düşünün, burada sadece sektörün, e, restoranların etkilendiği bir düzenden değil, tedarikçilerin, işte mesela başkanımızın güzel bir lafı var, işte der ki ya biz Tokat'tan yaprak alıyoruz, Kayseri'den mantı alıyoruz, işte Antep'ten baklavamız geliyor.
Bu restoranlar kapalı olduğunda oradaki tedarikçiler de etkileniyor. E, çalışanlarımız devlet kanadında tabii desteklerimiz var. E, kısa çalışma ödeneğiyle falan devletimiz e, destek veriyor sağ olsun ama e, bu H E S kodunun e, bizler için gerçekten iyi olacağını düşünüyoruz. Yani önem taşıyor kesinlikle.
Kodu hayati önem taşıyor restoranlar için. Peki başka neler var? Şu anda paket servisle e, yürütmeye çalışıyorsunuz işlerinizi.
Evet.
yüzde otuzluk kısım bunu yapabiliyor. E, ne tür e, problemler yaşanıyor ve aynı zamanda e, bu noktada beklediğiniz destekler neler?
Yani paket servis konusunda da paket servis bir işletmenin aşağı yukarı yüz bin lira, ben örnek vereyim, yüz bin lira ciro yapan bir işletme için aylık paket servis zaten otuz bin gibi falan bir rakamlar oluşturur. E, şimdi otuz bin lira bir e, ciroyla da bir işletmeyi çeviremezsiniz, döndüremezsiniz. E, ayrıca da paket servis dediğiniz zaman ekstra sizin giderleriniz oluşuyor. İşte motorcusu, komisyonlar, yüksek komisyonlar, bunlar mesela üyelerimizden çok talep aldığımız e, konular. Tabii bir iki gel al e, yemek hizmeti veren firma e, komisyonda indirim sağladı, esnafın yanında olduğunu söyledi. Bunlar da önemli ama e, açıkçası paket servis şöyle de bir algı var, yanlış bir algı. Yani paket servisle restoranlar ayakta gibi algılanıyor ama aslında değil. Yani paket servis bu işletmeleri ayakta tutmaya yeterli değil. Onun için aslında bizim H E S kodundaki ısrarımız, hükümetten yönetim olarak istediğimiz H E S kodundaki konu bu.
Çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir konu varsa onu da alalım.
Son olarak da hükümet yetkililerinden, e, sektör temsilcileri olarak e, sektörümüzün bazı talepleri var. E, Kısa çalışma ödeneğinin yanında ayrıca e, faizsiz kredi, çeklerin ötelenmesi e, ve şu anda hükümetin sağlamış olduğu indirimli K D V ve stopajın devamını istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, türes Genel Başkan Yardımcısı Sayın Metin e, Tatlışen'le birlikte e, restoran zincirlerindeki H E S kodu talebini konuştuk. Elbette bu süreçte onlar paket servisle işlerini yürütmeye çalışıyorlar ama şu anda hali hazırda bunu yapabilen sektörde yüzde otuz kadar bir işletme var. yüzde yetmişi şu anda kepenk kapatmış durumda. Elbette sektörün beklentilerini, taleplerini ve sorunlarını da konuşma fırsatı bulduk diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.